Şimdi bu Allah'ın kitabı. Allah'ın kitabı diyorsanız yazın bakalım üzerine Allah'ın kitabı diye yazabilir mi Müslümanlar? E peki Muhammed'in kitabı diyebilir misiniz? O da yalan olur. Çünkü Muhammed bu kitabı yazıp elinize vermedi. Bir de Allah'ın kitabı diyorsunuz. Muhammed'i de aradan çıkarıyorsunuz. Hazreti Muhammed Kur'an'ı görmedi. Ya Emevilerin yazdığı kitaba nasıl Allah'ın kitabı dersin? Peygamberden sonra yazılmış bu kitap. Hazreti Musa Tevrat'ı görmedi. Tevrat Musa'dan sonra yazıldı. Hazreti İsa İncil'i görmedi. Hakikat bu, gerçek bu. O günden kalan bir sayfa bile yok Müslümanların elinde. Peygamberden çok sonra derlenip toplanmış, kitap haline getirilmiş. Allah insan gibi ağzıyla, diliyle, dudağıyla mı konuştu? Bu Muhammed'e de iftira. Onun peygamber olduğunu, Allah'ın ona vahyettiğine inanıyorsunuz. Ama o vahyin keyfiyetini, mahiyetini bilemezsin. Konuşan peygamberlerdir. Dolayısıyla Tevrat, İncil, Kur'an peygamberlerin sözleri. Ama doğrudan onların kitabı da diyemeyiz. Çünkü onlar tarafından yazılmamış, yazdırılmamış bir Tevrat. Musa'nın kitabı der, Davud'un kitabı der. Başında yazar Davud'un kitabı. İncil'e gelince İsa'nın kitabı bile demez çünkü İsa kitap yazmadı, yazdırmadı. Matta, Markos, Luka, Yuhanna gibi havarilerin isimleri vardır kitabın başında. Ama Müslümanlara gelince kendi elleriyle peygamberden bir kitap rivayet ettiler ve bunu Allah'ın kitabı dediler. Peygamberi de aradan çıkarıyor. Ne tarikattan ne cemaatten. Benim bunlarla alakam olmadı. Ben ilkokuldan sonra devletin Kur'an kursunda Düzce'de okudum hafızlığımı. Ondan sonra İmam Hatip'tir, ilahiyattır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda memurluk yaptım. Vaizlik, müftülük yaptım ve milletvekilliği yaptım. Birileri din üzerinden tezgah kurmuş. Tarikat tezgahı, cemaat tezgahı, diyanet tezgahı, bunların hepsi şirket, holding farkındaysanız. Din tezgahı var ve bunun üzerinden çok büyük paralar, rantlar devşiriliyor. Bunlar da beni kendileri gibi bir din taciri, siyaset taciri sandılar.
Dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?